Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. A T V ekranlarının fenomen dizilerinden olan Hercai dizisinin altmış dördüncü bölümünden yepyeni fotoğraflar yayınlandı. Fotoğraflarda Miran ve Reyhan'ı görüyoruz arkadaşlar. Fotoğraftan da görüldüğü gibi Reyyan yoksa Miran da yok. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Heyecan dolu yeni bölümü sakın kaçırmayın. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.